Evet, geldik sevgili akrep burçlarına ve Ağustos ayında akreplerimizi neler bekliyor? Bakalım neler yaşayacaklar inatçı, kararlı akrepler. Evet, ketum akrepler. Akreplerin ağzından asla sır alamazsınız. O sizi çok iyi konuşturur çünkü değişik marjinal bir beyinleri vardır. Biraz böyle kriminaldir. Yani hep böyle dedektif ruhu vardır onlarda. Her olayı böyle birazcık böyle gizemli havaya getirmeye bayılırlar. Bakalım sevgili akrepler, Satürn artık ayın ikisinden sonra retrodan kurtuluyor ve kendinizi daha dinamik ya da engellerin kalktığını ya da işlerin yoluna girdiğini ya da yoluna girmiş işlerin size daha çok artı getirdiğini göreceksiniz. Disiplini sağlıyorsunuz, kendinize maliksiniz, enerjinizi doğru kullanıyorsunuz. Evet, Satürn retrosundan bir türlü kurtulunca biraz rahatladığınızı hissettiniz. Evet, bu arada biliyorsunuz Mars ayın 9'una kadar Yengeç Burcu'nda, sizin 9. evinizde. Evet, iletişim konusunda iyisiniz. Yabancı ülkelerle ya da gitmek istediğiniz yerler varsa o enerjiniz size mutlu bir şekilde Satürn'le 120 derecelik güzel bir açıyla size geliyor ki bu çok güzel bir şey. Çünkü birden işlerin kolaylaştığını, kurumsal işlerinizin açıldığını, size engel koyan insanların bu engeli artık kaldırdığını, hayatınızın birazcık ambargosundan kurtulduğunuzu hissedeceksiniz ve biraz rahatlayacaksınız. Evet, özellikle aile bağlarınız, çevre ilişkileriniz, duygusallıklarınız belli bir platformun içinde rahatlayacak, hafif bir esneyecek. Hani koltuğunuza daha böyle yumuşak ve rahat bir şekilde oturduğunuzu hissedin. Hani bir yerinize bir şey vardır, bir türlü koltuk gıcırdıyordur, rahat oturamıyorsunuzdur. Ama Satürn retrosundan dolayı hani bir benzetmeyle rahat bir koltuğa oturduğunuzu hissedin. Evet, 7 Ağustos'a kadar Merkür Aslan Burcu'nda, sizin kariyer evinizde ve Satürn retrosundan kurtulduğunuz için de ayın 2'si ile 9 Ağustos arası bayağı işinizde başarılısınız. Tuttuğunuzu koparacaksınız. İşinizde iyisiniz. Merkür tarafınızı güzel kullanacaksınız. Mars hem hareket halinde hem de konuşma halinde, bunları iki hareketli gezegeni birleştirerek ikna edemeyeceğiniz, hayalini kurup da yapamayacağınız iş olmayacak. Çünkü Satürn'de retrosu kurtularak sizi rahatlatmış olacak. Fakat 8 Ağustos'tan sonra Merkür Başak Burcu'na geçiyor ve size 60 derecelik bir sunum sunuyor. Bu da çok güzel. Hani yenilikler istiyorsunuz. Kendinizi yeni bir disiplin içine almak, yeni konuları araştırmak ve bu konular üzerinde odaklaşarak kendinizi genişletmek ve yeni bir program aşaması içindesiniz. Bunları yaparken Satürn size hala disiplin sağlıyor. Bu arada Merkür size güzel bir enerji veriyor.
Aynı zamanda ayın 12'sinden sonra 11. evinize geçecek olan Jüpiter sizin en iyi şekilde iş enerjinizi, çevre enerjinizi genişletiyor. Evet, kurguladığınız her şey, yapmak istediğiniz her şeyin alt iletişim yapısını kuracaksınız. Genişleyeceksiniz, yeni işler deneyeceksiniz. Denemediğiniz işlerde de çok güzel bir altyapı hazırlayarak o Satürn size disiplin verecek, inat verecek, başarma arzusu verecek ve Jüpiter de ayın 12'sinden sonra bu başarma arzusunu ay boyunca size altyapılarını oluşturacak yeni konuları gündeme getirecek. Her şey çok güzel. 28 Eylül, Ağustos'tan sonra dikkat edelim tabii ki. Orada Merkür 12. evinizde sizi biraz şaşırtacak. Evet, terazi yumuşak bir gezegendir ama sizi zaman zaman kararsızlıklara götürecek. Bunu mu yapsam, onu mu yapsam? Verdiğim sözü tutmak istiyorum ama o kişiyle mi çalışsam, bu kişiyle mi? İkisine söz verdim. Acaba hangisinden vazgeçsem? İşte bu ikilemi yaşatabilir. Dikkatli olun diyoruz. Evet, 9 Ağustos'tan sonra da Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte artık enerjiniz çok güçlü. O bir ay boyunca ay sonuna kadar her şey çok başarılı olacak. Bu sefer bütün enerjinizi yeni çevrelere kaydıracaksınız. Çünkü Jüpiter 12'sinde yeni çevreler ilişkiniz, yeni arkadaşlıklar, dostluklar evinizde olacağı için de Mars'la birlikte 9. ev değil de Mars bu sefer 11. evinizde çalışmaya başlayacak. Eski ilişkilere sünger çekip yeni ilişkiler üzerinde yoğunlaşacaksınız. Daha stabil, daha planlı, daha programlı ilişkilerin içinde olacaksınız. Evet sevgili akrepler, güzel bir ay, gerçekten güzel bir ay. Disiplinli hareket ettiğiniz müddetçe başaramayacağınız iş yok. Zaten disiplin size yakışıyor. Evet, başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.